Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. E, bugün bahçemizi şimdi belleyeceğiz. Abim şimdi ufaktan bir başladı. Burasını belledikten sonra e, yazın burası ekilecek. Bu şey değil galiba, tam kalkmıyor böyle e, bütün tırmıklandığı için. Böyle güzel temizledik bahçemizi. Burada ağaçlarımız var. Bu da kocaman oldu bu. Bahçemizi şimdi abim başladı bellemeye. Bu neden öyle oluyor?
Ne o?
E, normalde mesela oraya soktuk mu küreye böyle bütün kalkıcı toprak. Şu anda niye böyle ufalanıyor acaba?
Yumuşak diyor.
Yumuşak diye mi öyle oluyor?
Evet.
He. Normalde küreye soktuk mu biz böyle komple toprak kalkıyordu. Bu tarafı çünkü böyle oldu yani burası. Bir bu tarafı kaldıydı. Şimdi bu tarafını yapacağız. Komple e, burasını bitirelim. Ondan sonra e, köpeğimizi göstereceğim size. En sonki videoda zaten yani çok olduydu. Susam'ın yavrusu çok küçüktü zaten, o zaman annesini emiyordu. Şu anda ama çok büyüdüğü için annesini geceleri emiyor. Gündüzleri normal e, yemek falan veriyoruz ona, mama alıyoruz. Onları da göstereceğim. Bugünlük kuşlara çıkmayız. Sadece bugün bahçeyi belleyeceğiz. Gösteririm videoda. Bir de Susam'ın gösteririz. Yavrusunu gösteririz. Böyle yani bugün kuşlara çıkmayız. Yani video şey yapmayız. Şimdi arkadaşlar ee, ben biz bu bahçeyi komple bitirdikten sonra tekrar videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi komple bahçemizi bitirdik. Böyle zaten ilk şey yaptığımızda bu taraflardaydık. Şimdi bitti. Komple bahçemizi böyle Bitirdik. Şimdi burada e, demiştim videoda zaten yavrumuzla susamımızı göstereceğiz. Yavrumuz bayağı bir büyüdü. Bu susamı bu taraftan alsana Ekrem. Hep üstüme atlıyor.
Gel.
Çağır şunu.
Buraya gel. Gel buraya. Gel. Susam.
Baksana susama.
Susi. Buraya gel.
Arkadaşlar baksana.
Gel.
<laughs> Dur tamam dur seveceğim onu, dur bekle.
Buraya gel.
Bu da yavrusu zaten gösterdiğimizde çok küçüktü yavru zaten kümeste. Hatta gösterdiğimde burgumuz yere atlamıştı bahçeye. Kızım. Yat hadi yat. Oyunu çok seviyor arkadaşlar.
Cemil.
Bu da yavrusu efendim.
Onu da susamın altına koy, güzel bir kapı, kapak fotoğrafı alırsın.
Tamam bekle dur.
Orada var zaten kamera şeyi.
Dur bekle kim bir sevelim onları. Yatsana susam iç. Ha, susam iç ha. Kaşıyım mı?
Bay, bayılır uğraşın lan.
<laughs> Dur yavru da böyle koyalım. Yat yat yatsana. Dur bir yatsana bir yat yat. Ama yerim onu yerim onu. Köpeğimiz kocaman oldu. Bakın yavrusu da büyüdü. <laughs> En son gösterdiğimiz üç küçücüktü yavrusu. Ama şimdi kocaman oldu.
Cemil.
Efendim.
Al kapak fotoğrafı.
Bunu nasıl alayım bunu yapmasını bilmiyorum ki.
Orada var. Bak bas oradan al. Bak. Nerede o? Bak buna basacağım.
Dur heh, tamam.
Hı.
Dur şöyle mi bir poz alalım onlardan. Alalım mı poz kızım? Yat bir. Yavrusu zor emzirmeye bak şey yapıyor.
Gel Susam.
Bir fotoğraf alamadım ki. Dur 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 bir yat ama bir yat. Kaşıyım seni, yat lan yat. Ya bu da şimdi gelmez hayatta. Bir kalk fotoğrafı alacağım. Olmadı ki tam ya. Sen yavru koysana bu susamın üstüne.
Gel babam. Geç. Hadi bakalım.
Ay dur. <laughs> Yat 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 şöyle ha. Aman aman aman. Tamam. Aldım. Evet. <laughs> Ya dur yavrunu ezdin yavrunu yavrunu. Yerim seni. Meme mi emiyor bu? Kızım. Kızım benim. Oh. Çok güzel çok güzel. Dur dur bak yavru emziriyor seni, emzirecek dur. Ama üstüme gelme, üstüme batırıyorsun. Patilerin batık.
Çık bakayım birazcık da yavru gelsin. Sen yat oraya bir yat yat yat. Bakın annesini emzirecek. Şu anda emziriyor. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Şu an susacağım. <laughs> Dur bir ses yapmasana, dur dur.
Geliyor mu ses?
Geri. Emin. Dur be susam, emsin birazcıkını. Dur. Hiç emzirmiyor bak.
İzin vermiyor.
Gündüz diye galiba sanırsam gece emziriyor onu.
Akşamları emziriyor.
Yat yat bayıl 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 bayıl. Buraları süt dolusu ama süt süt süt. Yavru şey emzirsin onu. Patilere bakar mısınız patilere? Aman aman. Susam sen benim parmağımı mı yoluyorsun Susam? Bir yavrusu daha. Dur Susam. Oh. <laughs> Çok tatlı. Ama bütün ellerim iki oldu ya. Yağlılar. Yat. Bu ne? Ha şeymiş. Arkadaşlar şimdi hemen geliyorum. Bir saniye. Evet geldim. Bir arkaya baktım hemen. Mını nasıl yaptı kendini Susam bakın. Annesinin üstünde oynuyor. Ya. <laughs> Bakın nasıl emiyor annesini ama ben çekince Susam kendini kaldırıyor. Kızım neden öyle yapıyorsun sen ya? Ay dur üstüme atlama, patilerim batık. Ama bir kalkacağım. Dur yavrunun üstüne basmayalım. Susam. Şimdi arkadaşlar ben size bahçeyi de şey yapacağım. Göstereceğim. Şimdi buradaki dağınıklar komple kalkacak. Ee, bahçemizi yaza doğru ekeceğiz. Şu anlık bellemesini yaptık. Hava, e, toprak hava alsın diye. E, zaten ekim videosu da büyük ihtimal gelir. E, bahçeyi ekerken. E, şey, eker, aman pardon. Gösteririz ekerken bahçeyi sizlere.
Oraya kadar bellenecek.
Tabii tabii şu anda biz buraya kadar böyle yarısını yaptık. Zaten bu diğer tarafını e, başka zaman yaptıydık. Şöyle zaten yapıldığı gözüküyor. Bu tarafı bir kalıyor. Bu tarafını da yarın e, yapacağız.
Şu var mı su?
Bitecek. Arkadaşlar göstereceklerim bu kadardı. E, susamı gösterdik. Yavrusunu gösterdik. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda e, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur, susamı biraz daha severim. Gel buraya. <laughs> Abi dur sus, dur yavru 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 yavru. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.